Her şeye rağmen bizdeki Ramazanlar. Bir başkadır bizim dünyamızda Ramazan ve oruç. O gelirken yolu gözlenen nazlı bir misafir gibi gelir, giderken de bayramlar muvakkaten sinelerimizi serinletebilir, İçimize bir grup burukluğu salar, öyle gider. Ramazan bizim dünyamızda o kadar sıcak, o kadar candan ve o kadar bizimle uyuşmuştur ki, onu her misafir edişimizde bin seneden beri gele gide milli töre, milli kültür ve milli karakterimizle kaynaşmış, bütünleşmiş, bizimle içli dışlı olmuş bir kardeşle, bir arkadaşla karşılaşıyor gibi oluruz. Millet olarak hemen her Ramazan'da kendimize ait bir derinliği yeniden keşfediyor olmanın sevinç ve inşirahıyla adeta bir milat yaşar, hayata baştan başlar ve Ramazan'ı özündeki ruh ve mana itibariyle tam kavrayabilmişsek gençleşir, dinçleşir ve Hakka kulluğa bir kere daha vira bismillah deriz. Ramazan'da bizim dünyamız, onu sahiplenen talihli insanların çehrelerinden, mabetlerin nurefşan harimlerine, minarelerdeki pırıl pırıl mahyalardan, bizi gökler ve gökler ötesi ziya kaynaklarına bağlayan gönüllerimizdeki aydınlığa kadar her şeyiyle adeta bir renk ve ışık ülkesidir. Hele mübarek gün ve gecelerde bu ziya ve renk diyarı öyle büyülü bir hal alır ve ülfetle bütün bütün kör olmamış gözlere öyle şehrayinler, öyle şehrayinler gösterir. Bu dünyada günün hemen her saatinde farklı bir mana ile ışıldayan yuvalarımızdan, inanan sakinleri sayesinde daha çok cami revaklarını andıran çarşı pazarlarımıza, her biri birer mabet koridoru gibi sırlı ve derin sokaklarımızdan, tesbih ve tehlillerle inleyen ibadethanelerimize, Mabetlerdeki his ve heyecan tufanından müminlerin o sarmaş dolaş hallerine kadar hemen her şeyde insan adeta ötelerin güzelliklerini temaşa ediyor ve firdevsi musikiler dinliyor gibi olur. Dinin gönüllerde kendini tam hissettirmesi, hayatın iman, marifet, muhabbet ve ruhani zevklere bağlı sürdürülmesi bu musikinin temel unsurlarıdır. Hayatlarını bu unsurlarla manalandırabilenler, kendilerini öyle bir zevk-u şevk zemzemesi içinde bulurlar ki, dahasını tasavvur etmek mümkün değildir. İsterseniz siz buna, yürekten Hakk'a yönelen kimselere onun tarafından bahşedilmiş avans ya da inanmanın özündeki cennet çekirdeğinin bir tür duyulup hissedilmesi de diyebilirsiniz. Asıl elemsiz lezzet ve mütemadi hazza gelince, onların yeri burası değildir. Onlar kalp selametiyle son durağa ulaşmış ruhlara Allah'ın sürprizleri olarak sunulacaktır. Ramazan'da ve hele bizim ülkemizdeki Ramazanlarda, inanmış sinelerden kopup gelen, mabetlerde yankılanıp, sokak, çarşı pazar her tarafa ulaşan tekbirler, tehliller, temcitler, gönülleri öylesine rikkate getirir, öylesine yumuşatır ve onları öylesine bütünleştirir ki, kaderin bu talihli bendeleri sayesinde herkes, adeta ülkenin bir baştan bir başa pek çok köşesi, maksuresi, mahfili bulunan büyük bir mabete dönüştüğünü, genç ihtiyar, kadın erkek, köylü kentli bütün insanımızın da bu geniş camiin cemaati haline geldiğini sanır. Öyle ki o bu engin mülahazalarla sıçrayıp bir adım daha atıverse, bütün yeryüzünü bir mescit, Kabe'yi bir mihrap, Ravza'yı bir minber ve umum ehli kıbleyi de bu geniş mabedin cemaati gibi tasavvur ederek, Hazreti Ruhu Seyyidil Enam'ın arkasında namaz kılıyor olmanın zevkini duyabilir.
İşte her şeyin bu ölçüde zaman ve mekan üstü bir derinliğe ulaştığı ve her anın ayrı bir eşref saat seviyesine yükseldiği Ramazan ve ondaki bütün dakikalar, hususiyle Rab'be yürüme ve yükselme rıhtımları, rampaları sayılan sahur, iftar ve teravih vakitlerinde her hareket ve davranış öyle büyülü bir hal alır ki, adeta gökler ve gökler ötesi alemlerin ışıkları, sesleri başımıza dökülüyor gibi olur. Ve bize kendi tesbih, tehlil ve hamdü senalarımız içinde annelerimizin yüreklerinden kopup gelen ninniler kadar içli ve sıcak, meleklerin tazim ve tebcilleri kadar da derin ve mehip mülahazalardan ne büyülü mazmunlar fısıldar. Dünyada bizim Ramazanlarımız kadar, gerçi şimdilerde biraz hüzünlü, biraz buğulu olsa da, füsunlu, derin ve geceleri ayrı bir şölen, gündüzleri de ayrı bir şölen olanını hiç görmedim ve göreceğime de ihtimal vermiyorum. Bizim Ramazanlarımız, semavi özü mahfuz, örf ve adetlerimizden aldığı farklı renk, farklı desen ve farklı ışıklarıyla yirmi dört saatimize kendi boyasını çalar. Bize kendi şivesini meşkettirir. Ve saygıyla harimine girenlere günün her saatinde ayrı bir gök davetiyesi sunar. Ve hele tamamen Ramazanlaşanlar için o, öyle büyülü bir edaya bürünür ve öylesine uhrevileşir ki, onun bu sihriyle büyülenmiş kıvamında bazı ruhlar, kendilerini yemez içmez, göz açıp kapayıncaya kadar olsun Yaradan'a muhalefet etmez çerçevesiyle ifade edeceğimiz semaviler arasında sanırlar. Gerçekten de onların üzerlerinden zaman geçer mi, geçmez mi o ayrı bir konu ama bu talihlilerin kendilerinden geçip hayret yaşadıkları açıktır. Her zaman ve herkes için olmasa da bizim dünyamızdaki bu derin Ramazanlarda köylerin, kentlerin sınırları bütünüyle silinir gider. Topyekün ülke büyük bir mabedin veya geniş müştemilatlı kompleksin muhtelif hicirleri, maksureleri, mahfilleri ve sofalarıymışçasına bir bütünlük arz eder.
Arz eder de kendimizi ülke çapındaki büyük bir cemaatin safları arasında sanır, onların soluklarını duyar gibi olur, onlarla aynı şeyleri mırıldanır, aynı havaya dem tutar, aynı his tufanını yaşar ve hayallerimizin vüs'ati ölçüsünde bazen ta mele-i alada göklerin sırlarını açık ruhlarla saf birliğine erer. Hem öyle bir erer ki bir hamle daha yapıp sıçradığımızda ebedi hayatın hayhuyunu duyacakmış gibi oluruz. Ramazan'ı tam Ramazanlaşıp kendi derinliğiyle duyabildiğimiz ölçüde bütün benliğimizi bir yumuşaklık, bir sıcaklık sarar. Her yanımızda tatlı tatlı duygu meltemleri esmeye başlar. Ve o aşina olduğumuz bir nefes gibi bize aşk-ı vuslattan neler neler söyler. Bizim Ramazanlarımızda hiçbir zaman tamamen dinmeyen bir uhrevilik heyecanı çağlar. Gecelerin esatiri güzelliklerinden, seherlerin sihirli dakikalarına, gündüzlerin Ramazanlaşmış çehrelerinden, grupların rü'yet yamaçlarını hatırlatan renklerine kadar her an ayrı bir duygu tufanı köpürür durur. Seherler o kendilerine mahsus büyülü ve mahrem edalarıyla bizlere, arzu ve ihtiyaçlarımızın yerine getirileceği koyları gösterir ve oralara ulaşma yollarını fısıldar. Gündüzler hemen her zaman canlı fakat yumuşaklardan yumuşak, bir hayli sesli ama sımsıcak bir esintiyle gelir, bizi kucaklar, en az günde beş defa namaz ve niyazdan fışkıran bir lezzetle kendilerini hissettirir. Sonra da grubun türlenen renkleri arasında henüz bitmemiş bir faslı, daha sonra gelip tamamlama vaadiyle son gülücüklerini başımıza boşaltır, öyle giderler. Akşamlar her zaman bir şölen ihtişamıyla ufukta belirir. Hem beden hem de ruhlarımıza ait iç içe işlerle alakalı bir sürü telaşla kendilerini duyurur. Her yanımızı iftar ve teravih heyecanıyla sarar, bize gizli bir alemin kapısının önünde bulunduğumuzu ihsas eder, gönüllerimize aşk kıvılcımlarının yanında vuslat heyecanları da üfler ve ruhlarımıza mümince yaşamanın bütün zevklerini duyururlar.
Geceler bir sessizlik büyüsüyle ufkumuzu tutar. Bize yarla halvet olma duygusunu fısıldar. Aşkın yaşama yollarını gösterir ve duyabilenler için cennet namelerinden besteler sunarlar. Bizler her zaman gecelerin ne dediklerini anlamasak da onlar hep bir şeyler söylemeye devam ederler. Bu sözler bazen halka halka birbirine eklenerek öyle edalara ulaşır ki, bütün bütün kör ve sağır olmayanlar, bu harfsiz ve kelimesiz hutbeler karşısında dillerini tutar, hayret murakabesine dalarlar. Bizim hislerimiz, bizim düşüncelerimiz Ramazan'a bağlı olarak değişip derinleştiği gibi, Ramazan da bizim hülyalarımız ve bizim tasavvurlarımızla farklı manalara, farklı muhtevalara ulaşır. Ve hislerimizin, fikirlerimizin derinliğiyle mebsuten mütenasip olarak o kadar beli şeyler söyler ki, onun irad ettiği o muttasıl hitabeleri hiçbir hatip, hiçbir edip, hiçbir mütefekkir ve hiçbir filozofun eserinde görmek mümkün değildir. Ne var ki, onun bu derin ve muhtevalı sözlerindeki inceliği kavramak için de İslam'ın dilini anlamaya ihtiyaç vardır. Bu dili tam anlayabildiğimiz takdirde Ramazan, gecesiyle gündüzüyle, orucuyla teravihiyle o kadar gönüllerimize nüfuz eder ve benliğimize işler ki, ruhumuz ondaki deruni sesleri, solukları, minarelerden yükselen ezan ve temcitler gibi duymaya başlar. Başlar da artık his, şuur ve hülyalarımızdan örülmüş böyle bir dünyadan ayrılmayı asla düşünmeyiz. Şimdilerde doğrudan doğruya böyle bir Ramazan'ın aydınlık ikliminden mahrum bulunsam da, pırıl pırıl ışıklarıyla adeta gökyüzünü andıran cami çevrelerini, Ramazan'a hoşamedi etme manasında minarelerde mahyalaşan mümin duygularını, mabetleri tıklım tıklım dolduran müminlerin nur efşen simalarını, samimane gürleyen sinelerini, heyecanla atan nabızlarını tahayyül edebiliyorum.
Ramazanlaşan insanların güvenle tüllenen çehrelerini, kimseden esirgemedikleri o sımsıcak bakışlarını, çevrelerine yağdırıp geçtikleri tebessümlerini, herkese açık ve sıcak tuttukları gönüllerini, iyilik hislerini, mümince tavırlarını hayalimde canlandırıp onların duygularını paylaşabiliyorum. Bin seneden beri devam ede gelen inanç, anlayış, duygu, düşünce ve telakkilerimizden süzülüp, örf, adet ve törelerimizin potasında yoğrula yoğrula, bugünkü kıvamına ulaşmış kültür zenginliklerimizin temsil edildiğini görür gibi oluyor ve kendimi rahatlıkla bir sahur misafiri, bir iftar davetlisi gibi düşünebiliyorum. Derin bir ibadet neşvesi içinde camiye giden drahşan çehreleri, şadırvanların başında uhreviliğe hazırlanan o heyecanlı ruhların hay huylarını ve kullukla iki büklüm olmuş bu tertemiz insanların niyetlerini sezebiliyorum. Evet, Türkiye'de Ramazanlaşan herkesi ve her şeyi, kendine has şivesi, kendine has üslubuyla tasavvur edebiliyor ve tamamen uhrevileşen o atmosferi bütün zenginlikleriyle duyabiliyorum. İsteyen Ramazan'da dahi kinle, nefretle oturup kalksın. İsteyen iman ve İslam gerçeği karşısında bulantılar yaşasın. İsteyen ışığa lanetler yağdırsın. İsteyen sevgiye, diyaloga, hoşgörüye savaş ilan etsin. Ramazan, bütün ışığı ve bütün büyüsüyle bize kendi sesinden milli törelerimizi, manevi zenginliklerimizi duyurmakta. Duyurup aç gönüllerimizi en bereketli semavi sofralarla doyurmakta, en karanlık ruhlara karşı dahi hep açık durmakta ve gölgesiyle kinlerimizi, nefretlerimizi eriterek ruhlarımızı uhrevi esintilerle serinletmeye devam etmektedir. Şu anda bir baştan bir başa bütün ülkede sadece o kalıcı bir şeyler konuşuyor ve herkes onu dinlemeye koşuyor. Mabetler onu terennüm eden bülbül sesleri ve bu seslerin meftunu heyecanlı gönüllerle dolup taşıyor. Kubbelere çarpıp akisler yapan ve minarelerden taşıp da gök kubbeye ulaşan bin senelik sesimiz soluğumuz bir kere daha arzdan semaya yeni bir sağanak töresi peşinde.
Biz Ramazan'ı bütün benliğimizle duymaya çalışıyoruz. O da bize en içli, en duygulu, en derin anlarıyla kase kase sevgi, alaka ve heyecan ikram ediyor. Gönül açlığımıza salkım salkım ümit ve emeller sunarak bütün mamum yüzleri güldürüyor. Bu itibarla da Ramazan'ın bizi terk etmesini hiç istemiyoruz. Biz istemiyoruz ama bir bir gelen her şeyin sırası gelince bir bir gittiği gibi o da aramıza sevindiren bir konuk olarak gelip bir müddet kaldıktan sonra bir misafir gibi de ayrılıp gidiyor. Ve ardından da bu muhteşem ayın bütün varidatına varisi has olarak bayram geliyor.